Bugün evimizdeki yetmiş beş inç Samsung televizyona yine Samsung'un H W B altı yüz elli D soundbar'ını bağladık. Soundbar'ın toplam gücü üç yüz yetmiş watt, yüz yirmi watt'ı uydusu veriyor ve iki yüz elli watt'ı da subwoofer veriyor. İkisinin beraber toplam verdiği güç üç yüz yetmiş watt. Şu anda Samsung'un kendi sitesinde dokuz Şubat iki bin yirmi beş itibariyle Samsung H W B altı yüz elli D yedi bin T L'ye geliyor. Hem subwoofer hem de uyduyla beraber toplam üç yüz yetmiş watt'lık güç verebilen bir ses sistemi. Samsung T V ile de birebir uyumlu olan bu cihaz Samsung televizyonunuzu ve ses sisteminizi tek bir kumandadan yönetmenizi sağlıyor. Biliyorsunuz normalde ses sistemlerinin ayrı bir kumandası olur. Bunun da ayrı bir kumandası var ama Samsung T V ile beraber kullanırsanız tek bir kumandadan hem televizyonu hem de ses sistemini kontrol edebilirsiniz. Mesela şimdi televizyonumuzu kapatıyorum. Görüldüğü gibi ses sistemi de kendini kapatıyor. Tekrar açtığımda ses sistemini açmaya gerek kalmadan hem televizyon hem de ses sistemi otomatik olarak açılıyor. üç artı bir kanal bir ses sistemi var uydu üzerinde. Samsung televizyona H D M I girişiyle veya optik girişiyle bağlayabiliyorsunuz. İsterseniz Bluetooth'la da kablosuz olarak bağlayabilirsiniz. Ancak bir saniye kadar bir süreli bir gecikme oluyor. Özellikle aksiyon filmlerinde, aksiyon sahnelerinde. O yüzden Bluetooth'la bağlanmayı ben tercih etmiyorum. Şu anda H D M I üzerinden bağlı. Özellik olarak ses modları var. üç yüz altmış derece çevresel ses sistemi var. Adaptif ses, derin bas, dijital sinyal iz-, izleme, gece modu, güçlü bas, oyun modu ve duvara monte edilebilme özelliği var. Biz duvarımıza monte etmedik yerimiz olduğu için ama isteyen arkadaşlar direkt olarak televizyonun altına da monte edebilirler. Montaj aparatları kutunun içerisinden çıkıyor. Şimdi gelin size asıl söylemek istediğim duruma bakalım. Samsung'un B altı yüz elli D modelini alırken bir karşılaştırma videosu bulamadım. Çok araştırdım ama bulamadım. Özellikle televizyonun kendi sesinden ne kadar farklı veya ne kadar yüksek ses veriyor. Arkadaşlar cihazın üç yüz yetmiş watt güç verdiği bilgisine aldanmayın. L G'nin de var dört yüz elli wattlık. Samsung'un başka modelleri var. iki yüz elli watt, üç yüz watt, dört yüz watt. Yani şimdi kendi evinizdeki iki artı bir ses sistemiyle kıyaslayacak olursanız ortalama elli wattla yüz watt arasıdır ve çok yüksek ses veriyordur. Otomatikman şunu düşünebilirsiniz. İşte üç yüz yetmiş wattta kapı pencere inler. Hayır arkadaşlar, böyle olmuyor. Ses sisteminin amacı yüksek sesten ziyade kaliteli bir ses alabilmek. İzlediğiniz filmden, müzikten, yüksek sesten ziyade, evet birazdan en yüksek seste deneyeceğiz. Kaliteli bir ses, baş ağrıtmayacak bir ses alabilmek.
Yani ben bu ses sisteminin volümünü yüze getirdiğimde rahatlıkla evimde sinema izleyebiliyorum, film izleyebiliyorum, müzik dinleyebiliyorum. Çünkü o sesi yüzde yüze getirdiğimde bile ilk açtığımda evet sizi rahatsız edecek bir ses çıkabilir ama ses temiz olduğu için başınızı ağrıtmıyor. Yani filmi başından sonuna kadar en yüksek seste dinleyebiliyorsunuz. Bu subwoofer sayesinde de bas seslerini çok güzel bir şekilde, çok temiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Gelin şimdi bu durumu test edelim. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'dan rastgele bir telifsiz müzik açtım. Malum telif yemeyelim. Televizyonun kendi kumandasından televizyonun kendi sesine geçiş yapıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi soundbar üzerinde. Şimdi T V hoparlörüne geçiş yaptım. Sesi yüze alacağım. Sesi yüze aldım. Tekrar soundbar'a geçeyim. Onu da yüze alayım. Evet, şimdi ikisi de yüzde. Karşılaştırmak için ilk önce televizyon hoparlöründen müziği birkaç saniye çalacağım. Şimdi de soundbar üzerinden alalım sesi. Yine en başa getiriyorum. Durduruyorum. Televizyonun kumandasından ses çıkışını televizyon hoparlörü yerine soundbar olarak seçiyorum. Yine kontrol edelim. Yüzde yüzde. Evet, şimdi başlatıyorum.
Gördüğünüz gibi ses en yüksek seviyede, çok rahatsız edici, kulak tırmalayıcı bir ses yok. Çok net, çok temiz, gayet basları yerinde, tizleri yerinde, ses yüksekliği yerinde bir ses alıyorsunuz bir soundbar üzerinden. Yani tereddütte kalan arkadaşlar için söylüyorum, işte L G'nin beş yüz wattlık bir ürünü var. Aynı şekilde ben de kontrol ettim. Gittim mağazada hatta sesli olarak dinledim. Seviye olarak, netlik olarak, bas olarak, tiz olarak Samsung'un altı yüz elli D modeli gerçekten ev kullanımı için oldukça yeterli bir cihaz. Şu anda da Samsung'un kendi sitesi üzerinde indirimde. Almak isteyen, özellikle Samsung televizyonu olup da almak isteyen arkadaşlar kesinlikle kaçırmasın. Ek olarak ben bu televizyonu hem film, dizi izlemek için kullanıyorum, hem de Xbox üzerinden oyun oynamak için kullanıyorum. Buradan modlarından oyun modu var demiştik. Buradan ses modu olarak şu an geçiyorum oyun moduna. Oyun modunda da bas ve tizler gerçekten çok güzel şekilde çok kaliteli bir ses alıyorsunuz. Gerçekten oyun deneyiminize bir fark katıyor, müzik deneyiminize bir fark katıyor. Film izlerken gerçekten o filmden daha fazla keyif alıyorsunuz. Ses seviyesini yüzde yüze getirdiğinizde özellikle ek olarak subwoofer'ın da sesini ayarlayabiliyorsunuz. Şu an en yüksekte. Çok kaliteli bir ses alıyorsunuz. Gerçekten güzel bir ses alıyorsunuz. Öyle yüksek ses olup da boğuk bir ses, yırtılan bir ses, cızırdayan, çatlayan, patlayan bir ses almıyorsunuz. Ev kullanımı için gerçekten çok ideal bir subwoofer. Ürün hakkında başka sorularınız, sormak istedikleriniz varsa aşağıdaki yorum kısmından sorularınızı sorabilirsiniz. Herkese tek tek dönmeye çalışacağım. Şunu da söylemek istiyorum. Bası da gayet temiz, güzel. Bas en sonda olunca, ses en sonda olunca zangır zangır her yer titremiyor. Ancak gerçekten özellikle film izlerken bir titreme olmasını istediğinizde, bir patlama, bir silah sesi çıktığında örneğin ayağınızın altını titretiyor. Kapıyı, pencereyi titretebiliyor. Yani gayet tadında, gayet dozunda, gayet yeterli bir ses alıyorsunuz. Bas alıyorsunuz, tiz alıyorsunuz. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim.